Ee, İçim Yanar'ı Hakan istedi. Çok seviyormuş İçim Yanar'ı.
Gönlüne sağlık abim benim.
Onun için okudum, Hakan için okudum.
Canım abim benim. Güzel abim benim.
Ve tüm sevenler için söyledim tabii bu arada. Arkasından da derbeder de benim içimden geldi. Necla Hanım hatırlattı o falan filan ya. Efendime söyleyeyim. Olsun. Hayatta acı çekmezseniz adam olamazsınız. Acılar insanı, acılar insanı olgunlaştırır. Biz, biz evet, bizde kopma oldu, ayrıldık.
O zaman şey yapalım. Bu gözünü toprak doyursun şarkılarını yapalım.
Bu dünyanın sonu değil.
Mi.
Hiçbir zaman içinde Necla Hanım'ı ben mağdur etmedim, etmem de. Yani bütün insanların, bütün insanların evlerinin içini kim ne bilir? Kim anlar? Bilir miyim ben? Kimse, siz benim evimin içini, ben sizin evin içini bilemem ki. Onlar size ait, onlar bana ait, bize ait şeyler. O bakımdan biz böyle bir şey olunca böyle böyle öpüşerek falan falan ayrıldık. Severek birbirimizi, hoş görerek, kalbimizi, yüreğimizi kırmadan, kalbimizi kırmadan, efendim incitmeden, sövmeden, kapışmadan, kameralar önünde var ya, ağlarlar, sızlarlar. Efendim, yani kameralar önünde, kameralar önünde ağlarlar, sızlarlar, Allah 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 Allah, sanki memleket, memleket bilmem ne olmuş gibi. Efendime söyleyeyim. Biz öyle yapmadık kardeşim. Onun için buradan Necla Hanım'a da saygılar gönderiyorum. İşte, işte, işte size söylemiş olduğum, size söylemiş olduğum az önceki, ee, neyse, Hakan Taşyan'dan bir şarkı dinleyelim arkadaşlar. Güzel sesinden, güzel yorumundan Hakan'ı dinleyelim.
Sağ ol baba, teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar tabii sırada çok gene dinleyeceğiz. Sırada e, amatörlerimiz var tabii, biliyorsunuz. E, dedik yani yıldız yaratacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Yıldız çıkaracağız. Ömür boyu toprağa kadar bir söyleyecek değiliz ya kardeşim. Bizden sonra gelecekler de var. Gençler var tabii ki. Allah Allah. Şimdi evet. Adana Yüreğirli, Adana Yüreğirli Etkin geliyor. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada şike yok. Burada şike yok. Burası Ferdi Baba nokta com'dan falan e, insanlar da var. Böyle şey yapmayın. Evet. Burada şike yok. Şimdi Etkin'i, Etkin'i dinleyelim. Etkin, seni niye bu kadar seviyorlar bir söyle bakayım.
Hocam ben kaset var, hevesim sandım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi Etkin'cim seni niye bu kadar sevdiler?
Evet.
Kasetim var, ondan duymuşlar.
Ha? Aa, kaseti varmış bunun, durun.
Evet.
Bakın ya, gördünüz mü? Ama gene de kaseti var, yani profesyonelce gidiyor şimdi. Gene de böyle ekranlarda çıkacak ki bu gençlerimiz kasetini falan tanıtsın. Tebrik ediyorum seni. Taraftarlarını da te- tebrik ediyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Sağ ol. Şimdi, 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 şimdi Adana Yüreğirli etkeni saldık arkadaşlar. Öyle iki daha bir, yani şöyle, şöyle, bir daha bir daha dersek o zaman çok büyük torpil yapmış oluruz. Ayıp olur. Değil mi? Herkese ayıp olur. Unutmayın. Halk yolu, halk yolu, hak yoludur. Şimdi de isterseniz şeyi dinledik, bilmem neyi dinledik. Muğla Milaslı Gökhan'ı dinleyelim. Evet. Arkadaşlarımız da takdir edersiniz herhalde, değil mi? Ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tak, takdir ediyorsunuz. Kıskanmıyor, kıskanma yok.
Hayır, asla, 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 asla.
Hepinizin sesi çok güzeldi. Ben hepinizi te- takdir ediyorum ama Etkin'in e, şeyi daha fazla geldi. Halkımız daha biraz şey yaptı. Onun için söylüyorum ben. S M S
İzin verirseniz birkaç cümle konuşmak istiyorum.
S M S'lerde ama reklama girecektik ama yani peki.
Eğer izin varsa. Tamam, çok kısa. Evet, e, evet e, bu Ormancı şarkısı biliyorsunuz bizim Muğla yöremizin, Ege yöremizin çok güzel bir şarkısı.
Çok kısa olsun, evet. Biliyorum. Çok iyi, çok biliyorum. Çok çok iyi bilirim. Çok iyi bilirim.
Ve de e, biliyorsunuz Nazmi Yükselen bu parçayı derleyen.
Evet. Evet, evet. Ben
Ona buradan büyük bir alkış göndermek istiyorum sizin huzurunuzda.
Nazmi evet. Evet. Çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendine iyi bak, oturabilirsin. Sağ ol. Biraz daha soluklanalım arkadaşlar. Tekrar devam edeceğiz. Merak etmeyin. Teşekkürler. Şimdi <clears throat> amatörlerde son durum ne? Amatörlerde son durum ne? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Sonra gelecek haftaya da daha ondan sonra ayarlayacaklar. O birinci olan arkadaşımız iki şarkı söyleyecek. Buradan bir yıldız yaratacağız arkadaş evvelallah. Evet. Burada gördüğünüz gibi Ereğli Ali Kılıç. Evet. Ben oradan göremiyorum. Arkadaşlarımız olduğu için alt taraflarını göremiyoruz. Tabii biz stüdyomuz biraz. Evet. Evet. Ha, buradan görelim. Tamam. Aynı yerden. Efendim. Efendim. Ee, Evet. Birinci Etkin. Ha. Oylama devam ediyormuş arkadaşlar. Buradan öyle gördüğümüze bakmayın. Oylama şimdiki durum evet, Ereğli bir, Miras iki, Etkin üç, Susurluk dört. Bu, e, bu oylamalar devam ediyormuş. Bizim göndermiş olduğumuz sanıyorum öyle mi arkadaşlar? Göndermiş olduğumuz e, kontürlerle destekliyorlar, arıyorlar, konuşuyorlar. Onlara gönderiyoruz. Onlar da değerlendirmelerini yapıyorlar. Yani bizimle ilgisi yok. Telefonlarla onlar ayarlıyorlar. S M S gönderip ayarlıyorlar. Şimdi isterseniz bu güzel coşkudan sonra Hakan'dan bir şarkı dinleyelim arkadaşlar.
Efendim ses, ses. Cemal abinin çok sevdiğim bir şiiriydi. Onu sizlerle paylaşayım istedim. Buradan saygılarımı sunuyorum Cemal Sadi Hoca'ya.
Çok da güzel okudun, çok da güzel okumuşsun.
Sağ ol.
Tebrik ederim. Senin sesin şey gibi ya, sanki dublajcılar gibi okumuşsun yani.
Teşekkür ederim.
Dublaj yapanlar var ya. Gerçek söylüyorum, sen Ankara'da olmasan burada olsan var ya, dublaja da gidersin biliyor musun? Dublaj yaparsın yani. İnan bana.
Ya.
Yani bir jönü falan güzel bir e, temsil edebilirsin yani. Bir jönün yani seslendirmesini yapabilirsin.
Şarkı sunuyorum. Dublajcı abilerime şarkı sunuyorum.
Tebrik ederim yani. Bravo.
Ne yapalım bir...
Evet şimdi e, sıra herhalde e, bir şey bir de <laughs> bana mı geldi sıra, ne yaptı?
Ha. Canım.
Bir şeyler oldu. He.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.